Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet arkadaşlar, bugün sizin için bu güzel sıralı oyamın enli ve sıralı bir oya arkadaşlar. Çok güzel gösterişli, yapımı da çok kolay arkadaşlar. Bunun yapımını anlatacağım size. Hemen başlıyorum arkadaşlar bu oyamın yapımına. Zürafa ile ilerledim. Buradaki sinek kanadımı yaptıktan sonra zürafa yaptım. Diğer zürafama geçtim. Ve bunda geri dönüyorum arkadaşlar. Buradaki sinek kanadını yapmak için. Geri döndüm. Buraya bir tane sinek kanadı oluşturacağım. Evet arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum. Evet arkadaşlar. Buradan diğerine geçiyorum hemen. Bundan gene diğerine ve burada geri dönüyorum. Buraya bir tane daha sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Evet, buraya da sinek kanadımı yapıyorum arkadaşlar. Sonra zürafamın üzerine giderek ilerliyorum. Sonra diğerine. Burada çiçeğimin ayağını oluşturmak için bir zürafa daha ilerliyorum arkadaşlar. Burada buna dikkat edelim. Sonra geri dönüyorum tekrar. Ve buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. Evet. Çok güzel gösterişli bir oyamız arkadaşlar. Gösterişli olduğu kadar da yapımı çok kolay, sıralı gidiyor. İlk önce taban sırasını bitiririz bu oyamıza başladığımızda. Sonra bu renklerini koyarız. Bu renkleri farklı 3 tane çeşitten de yapabiliriz arkadaşlar. Sarı olur, turkuaz yeşil, ondan sonra buraya da pembe koyabiliriz. Üçünden çok harika olur. Ben burada üçünü de aynı renkte kullandım ama bu şekilde istediğiniz renklerden de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Burada diğeri sinek kanadımızı aynı yere yapıyoruz. Evet. Oyamın yapımına hemen devam ediyorum arkadaşlar. Boyayı da size beğenilerinize sunmak için yaptım arkadaşlar videosunu. Evet. Burada tekrar bir tane daha zürafa geçiyorum arkadaşlar. Ve bu zürafada geri dönüp sinek kanadımı oluşturuyorum. Ben burada pembe ipimi hemen taktım. Ucunu da buraya düğümledim. Devam ediyorum oyamın yapımını arkadaşlar. Karşıya geçtim köprüyle. Köprü yaptım ve geri geliyorum içinden arkadaşlar. Bu şekilde geri geldim. Buraya kirpikler yapacağım arkadaşlar. Evet. Bu boyutlarda kirpikler olacak burada arkadaşlar. Buraya 7 tane kirpik yapacağım ben hemen. Bu şekilde. Evet. Burada pembemi yaptım arkadaşlar bu şekilde. Sonra hemen beyaz ipimle devam ediyorum arkadaşlar. Sırasıyla yapılan bir oya arkadaşlar bu. Ben burada size göstermek için tek tek yapıyorum ama siz bunu sırasıyla oyanın bir taban kısmını gidersiniz. Sonra pembeyi, daha sonra da üst kısmını giderek tamamlayabilirsiniz. Evet, ben de burayı çözdüm. Buraya bir tane sinek kanadı yapılıyor arkadaşlar. Oyaya yeni başlayanlar bu modelimizi çok rahat yapabilirler. Sinek kanadından oluşan bir model. Biraz enli ama güzel.
Renkli yemenilerde de sade yemenilerde de çok güzel olur arkadaşlar bu modelimiz. Diğerine geçtim hemen arkadaşlar. Bu aradaki mesafeyi gözümüzle tabanın arasına göre koyabiliriz. Evet, buradan da pembe ipime geçtim arkadaşlar. Burada da bu kadar mesafe yeterli. Buraya geçince bu araya giriyorum arkadaşlar. Buraya geri dönüyormuş gibi düşünün. Bu şekilde buraya bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde pırpırımı buraya yapıyorum ve bunun tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da sinek kanadı yapıyoruz. Güzel bir gösterişli oyamız oluyor arkadaşlar bu şekilde. Buradan hemen diğerine geçiyorum arkadaşlar. Bunu da arasını gözümüzün kararıyla ayarlıyoruz. Ve hemen geri dönüyoruz. Buraya da bir tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Tepesine çıkıyorum. Tekrar dibine giriyorum arkadaşlar. Evet, diğerine geçiyorum hemen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyamın yapımı çok kolay bir model. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde diğerlerini de yapıp döneceğim. Zaman kaybı olmaması için sizin değerli zamanlarınızı harcamayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel modelim bu şekilde oldu. Evet, çok hoş değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, beğenenler beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşırsak da bu modellerimizden daha çok kimseler istifade eder. Evet arkadaşlar, sağlıklı günlerde kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarımda buluşma dileğiyle.